Adacığım ne yapıyorsun? Gerçekten. Onu öyle binilir mi anneciğim ya? Ha? Ha? Yokuşta geri gidiyorsun. <laughs>
Anne, seviyor musun?
Ha, kasayı çıkarınca daha rahat gideceğini düşünüyorsun değil mi? Tamam bekle ben çıkarayım bekle. Bekle ben çıkarayım. Aferin be. Aferin sana be.
Terlikleri götürsene.
Tamam. Ha, onu öyle süreceğim mi şimdi? Ya ben sana inanamıyorum. Ya düşsen?
Sen bunu buradan tut.
Tamam ben alırım onu, sen merak etme. Ben alırım onu bebeğim. Tamam. Hadi yürü. Tamam ben onu getireceğim, sen yürü. Adacığım ona bir oturma yeri yapmışlar aslında. Oraya oturup sürebiliyorsun. Sen niye tersten bindin Nasrettin Hoca gibi? <laughs> Hadi sür bakalım sür. Seni yaramaz seni ya.
Buraya oturak mı ya?
Hayır. <laughs> Bir de benimle dalga geçiyor. Hayır. Hayır.
Buraya mı?
Ada.
Buraya mı?
<laughs> Ada.
Buraya mı?
Ada oturak yeri nerede normalde anneciğim? Dalga geçiyorsun bir de ya.
Buraya mı?
Evet. <laughs>
Buraya da bazen oturabiliyoruz.
Evet. Hadi otur sür bakalım bir.
Bazen buraya da oturabiliyoruz.
Bakalım düz sürebiliyor musun?
Traktör
Traktörü düz sürebiliyor musun? Ah, sürebiliyormuşsun.
traktörü
Sen niye tersten bindin? Hadi çık yokuşun ön, üstüne.
traktörün
Yokuşun en üstüne çık, oradan sal kendini gel hadi.
bisikletle daha iyi olur.
Hı?
Bisikletle daha iyi olur.
Bisikletle daha iyi olur bak sen. Bununla da olur bence. Ayaklarını kaldırırsın fışt diye kayarsın. Hadi yürü bakalım. Yavaş yavaş. Arabalara da dikkat et. Ben burada bekliyorum. Yavaş. Tamam bin şimdi bin. Hadi gel bakalım, bekliyoruz. Kaldır ayaklarını. Kaldır, o gelecek. Sen direksiyonu düzgün tut. Oo, bana çarpma sakın. Sakın bana çarpma. Evet, bisiklet daha hızlı geliyor değil mi? Traktör daha yavaş geliyor.
Bizi bırakalım.
Ne oluyor?
Ara günüm.
Tamam canım, araba yukarıdan geçti. Hatta konu eve götürelim o zaman.
Anne sen bunları taşırsın. Gelirsin.
Tabii ya.
E, yani ben tutarım.
Hadi ya. <laughs>